Merhaba hocam, ben Yazılım Mühendisliği Fırat Üniversitesi SecVault ekibinden Kevser Aslan. Bugün sizlere projemizde geldiğim aşamaları anlatmak istiyorum. Projemizde bizler öncelikle ekip olarak çok güzel bir enerji yakaladık. İletişim olarak mükemmel bir uyum sağladık ekip arkadaşlarımla. 10 kişilik bir ekipten oluşuyoruz. Kararlarımızı Trello üzerinden görev dağılımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bundan sonraki aşamaları da şu an geldiğimiz aşamaları ve ilerleyen aşamaları size anlatacağım. Projemizde ilk önce yapay zeka destekli bir siber güvenlik kısmı geliştiriyoruz. Projemizin amacı şarj istasyonlarındaki meydana gelebilecek veri manipülasyonlarını ve anormal davranışları otomatik olarak tespit edip olası saldırılara karşı koruyan bir önlem almak istedik. Bu aşamada biz SecVault ekibi olarak hem OCPP ve CAN bus altyapısını gerçekleştirmiş olduk. Ekip olarak kod geliştirmekle kalmadık. LinkedIn, GitHub, web sitemiz üzerinden iletişimlerimizi güçlendirmiş olduk. Bizler projemizi fazlara böldük. İlk fazla Ubuntu sanal makinesi üzerinden bir şarj istasyonu ve merkezi yönetim sistemi arasındaki iletişimi simüle eden bir altyapı kurduk. Burada iki temel bileşen üzerinden haberleşmelerimizi sağladık. Faz 2'de, yani şu anda olduğumuz aşamada ise artık sistemdeki normal ve anormal veri setlerini üretmeye başladık. Ben yapay zeka tarafında bu verileri kullanarak anomali tespiti yaparak makine öğrenimi modellerini geliştiriyorum. Bu aşamada görev aldım. Bu aşamada özellikle Transaction Hijacking ve Metervolus manipülasyonu adlı anomali senaryosu üzerinde çalışıyorum. Birazdan detaylı anlatacağım. Faz 3'te de bu verilerden beslenecek hibrit bir karar destek mekanizması geliştirmeyi hedefliyoruz ekip arkadaşlarımla birlikte. Bir yandan kural tabanlı motor bilinen saldırıları, diğer yandan da benim geliştirdiğim yapay zeka modeliyle bunları %95 doğrulukla geliştirmesini hedefliyoruz. Faz 4'te ilerleyen aşamalarda sistemin tamamen otonom hale gelmesini hedefliyoruz. Risk motoru her istasyona işte güvenlik puanı atarak güvenlik olmayan bölgeleri tespit edecek şekilde. Son aşamada ise bu SecVault ve dashboard üzerinde tüm bu alarmlar, skorlamalar ve müdahaleler görselleştirilecek. Yani burada anomali senaryomu göstermek istiyorum. Senaryomda ilk önce ben başlığımı göstermek istiyorum. Şarj oturum verilerini ele geçirip Metervolus kayıtlarını başka bir hesaba yeniden atamak veya kayıtlardan silerek haksız faturalanma ve tutarsızlığı yaratmaktır. Senaryomun özetinde saldırgan şarj oturumuna ait Transaction ID veya iTag bilgilerine yetkisiz erişim elde ederek çalışan kimlik belgesi, çalıntı, IP token veya zayıf admin kontroller aracılığıyla merkezi yönetim sistemindeki oturum kayıtlarını değiştirir. Bu erişimle saldırgan mevcut Metervolus girişlerini başka bir kullanıcı hesabına atabilir. Bazı Metervolus kayıtlarını iletmeyerek kayıtlardan silebilir veya değerlerini doğrudan değiştirebilir. Sonuç olarak fiziksel sayaç doğru enerji ölçümü yaparken merkez sistemde görünen kayıtlar farklı hesaplara yazılır veya eksik yanlış raporlanır. Bu durum haksız faturalandırma, operatör gelir kaybı, şebeke yönetiminde hatalı kararlar doğurur. Projemin SWOT analizini gerçekleştirdim. Güçlü, zayıf yönleri şeklinde. Gerçek siber tehdit senaryosu veri manipülasyonu üzerine kuruludur. Veri bütünlüğü ve kimlik doğrulama eksikliği bulunur. İşte zayıflıklarda saldırı verisel düzeyde gerçekleştiği için tespiti zordur gibi aşamalar var. Burada tespit yöntemlerim, riskleri ve zararları detaylı bir şekilde açıklamış oldum. Projemizde web sitemizi göstermek istiyorum. Ekip arkadaşlarımızla birlikte geliştirdiğimiz. Buradan SecVault'un özelliklerini, bizim hakkımızda olan ve iletişim bölümlerimiz mevcut. Ayrıca GitHub hesabımızı oluşturduk. GitHub hesabından anomali senaryolarımızı, SWOT analizlerimizi ve projeye dair diğer dokümantasyonları buradan paylaşıyoruz. SecVault için bir LinkedIn hesabı oluşturmuş olduk. Ayrıca burada da Ubuntu'nun sanal kodlarını görebilirsiniz. Projemizin ilerleyen aşamalarında da gerekli özellikle çalışacağımıza inanıyorum ekip olarak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.